Ben amcamın oğlu beni e, dedi git çiğ köfte al dedi. Ben de gittim, ücreti verdim, çıktım, bir baktım tekel ortalıkta yoktu. Ben tekeli bıraktım. Saniye bir iki üç saniye geçmeden karşıdan adam geliyor, tekel alıyor, dönüyor. Böyle gidiyor, artık nereye gidiyorsa tekel de çalınıyor işte. Benim babamın kaç sene tekelde emekli ya. Hep gecenin üçünde kalkıyordu, hale gidip geliyordu ya. Ben o tekel Allah bilir şimdi babam emekli değil, bir şey değil. Zar zor zaten para kazanıyor babam halden. Biz ne yapacağız şimdi ya? Durumumuz yok.
Onunla mı? Onunla mı?
He ya, her gün ha gecenin üçünde kalkıyor gidiyor hale ya. Böyle bir şey olur mu ya? Geliyorlar burada tekelimizi çalıyorlar ya. Ayıptır ya. Bilmiyorum abi, artık karaktersiz olup karaktersizler tekeli çalışsa biz ne diyek artık. Ayıp günahtır ya. Üç kuruş para kazanıyor babam halde geliyor, onu da göz koyla. Ayıp günahtır ya karaktersizlere valla. Üç beş kuruş esrar parası almak için mi o tekeli çalışıyorsunuz? Ya bizi mi buluyorsunuz siz de? Garibanları buluyorsunuz. Zenginlere bir şey olmuyor, geliyor garibanları oluyor her şey ya. Çalan şahıs buraya gelmesi, ona o tekel buraya gelecek. O babam, babamın emekli şeyiydi işte. Her gün gecenin üçünde kalkıyordu, yeter ya. Güvenlik kamerası elimde. Bir yere kaçamazsın, gel gel. Üç beş kuruş kazanmak için esrara uyuşturucuya verirsin para, al. Gel gel. Gel. Hırkız oğlu hırkız. Bu kapıdan geliyordu. Artık ne yaptıysa döndüğün gibi artık böyle gitti.
Onunla ben ilgilenmedim. Bizim Fatih abi de. Onunla yani.